Bugün otuz bir Mart iki bin yirmi dört Pazar. Aynı zamanda bugün Türkiye Mahalli İdareler seçimine gidiyor. Başka tabirle belediye başkanlığı seçimi. Ben Kürkçüler Müminli Köyü'nden çıktım. Arkadaşlarla saat onda Hasan Usta'da buluşup bugün planımız değişmezse Çiçekli Köyü yapacağız. Neden Çiçekli Köyü? Çünkü Adana bu mevsimde, özellikle Nisan ayında portakal çiçeklerinin açtığı, turunçgillerin tümünün çiçeklerinin açtığı bir mevsim yaşıyor ve özellikle sabah ve akşam saatlerinde çok yoğun çiçek kokusuyla karşı karşıya kalıyor. Özellikle Çiçekli Köyü'nde çok fazla trafik olmadığından şehir içindeki gibi ağaçlar çok fazla egzoz dumanı almıyor ve o kokuyu daha derinden ve yoğun hissetme imkanı oluşuyor. Şu an benim rotam buradan E beşe karışacağım. Kürkçüler cezaevi solumuzda kalacak. E beşten devam edip Aykanların oradan, mobilyacıların oradan Yeşil Bulvar'a, Yeşil Bulvar'dan Şehir Hastanesi'nin oradan Yeni Köprü'den, Şehitler Köprüsü'nden devam edip Turgut Özal'da arkadaşlarla buluşacağız. Çiçekliği biz genelde her zaman Balcalı'dan giderek yapıyorduk. Bu kez tersten yapmaya karar verdik. Kurttepe'den girip Balcalı'dan çıkacağız. Bir aksilik olmazsa. Evet, birazdan İncirlik Kavşağı'na geçeceğiz. Oradan mobilyacılara, mobilyacılardan sağa. Sol taraf mobilyacılar. Bir yerimizde keresteciler vardı sitesi. Sağ taraf Aykan. Bu kavşaktan sağ tarafa dönüp hemen oradan Yeşil Bulvar'a geçeceğim. Buranın özelliği sağ tarafın tümüyle incirlik olması. Amerikan üssü diye bilinen. Gerçekte aslında bizim üssümüz ama yıllardır bütün kriz anlarında kapatılsın vesaire diye protesto gösterilerini zemin teşkil eden bir yer. Güzel bir hava bugün. Bisiklet sürmek için gayet elverişli. Öğle saatlerinde ne olur bilmiyorum ama şu an rahatsız edici herhangi bir şey yok. Bu sağ taraf komple İncirlik havaalanı.
Pistler vesaire her bir şey burada. Evet, Yeşil Bulvar'a giriş yapmış olduk. Bu yolun devamı yaklaşık iki üç kilometrelik bir yol. Devamı şehir hastanesine çıkıyor. Birazdan onu da çekerim. Evet, şehir hastanesi. Sanırım açılalı birkaç yıl oldu. Karşı tarafta Adana'da en sevdiğim yerlerden birisi. Gayet güzel. Şehrin ortasında bir orman. Tabii köprünün yapılabilmesi için bir kısmı feda edildi. Buraya da döner kavşak yapıldı. Ada etrafında dönen araca yol ver yazmışlar. Buradaki adam kendisinin de adada, adada olduğunu düşünerek ötekine yol vermesi gerektiğini hesaba katamıyor. Bazı şehirlerde bunu soldan gelene yol ver şeklinde yazmışlar. Onun daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü tartışmaya açık hale getirmemek lazım. Burası bazı yolu. Her yere inşaat yapılıyor. Burada da yine bir şeyler yapılıyor anlaşılan. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve bağlantı yolları, eksik kalan imalatların tamamlanması, yapımı, ikmal işi. Şuradan bisiklet yoluna girelim. Evet, burası Cumhurbaşkanı gelecek diye temizlenmişti. Sonrasında muhtemelen el atılmadı. Yeniden her taraf pislik görüldüğü gibi. Sanırım yetki ve sorumluluk karmaşası var. Belediye sahiplenmiyor. Karayolları yapmış köprüyü. Oysa ki kamu hizmeti yapılacak bir protokolle devredilebilir veya sağlıklı yapılması sağlanabilir. Çok kötü bir halde. Diğer taraftan bu kadar sık ve bu kadar uzun reflektörlü bu plastik şeylere gerek var mıydı? Bence yoktu. Çünkü özellikle acemi bisiklet sürücüleri panikleyip kazaya sebebiyet verebilir.
Ve şu demirler de en azından üst tarafının keskinliği giderilebilirdi veya farklı bir çözüm üretilebilirdi. Bu haliyle çok tehlikeli gözüküyor. Çeşitli nedenlerle düşen birisi boğazını veya vücudunun çeşitli yerlerini kesebilir. Belirli bir hızda, düşük hızla gidilse bile jilet gibi kesecektir. Allah korusun. Bugün seçim günü. Yoğun bir propaganda dönemi oldu. Ve çok yoğun bir görüntü kirliliği de vardı. Afişler vesaire. Adana'da yaklaşık iki üç hafta önce seçim kurulu afişleri yasaklamıştı. Bir ara alır gibi yaptılar. Sonra asıldı, alındı. Fakat Türkiye uzun yıllardır bir şeyi iyi başarıyor. O da bir pazar yeri kalktıktan sonra ertesi gün gittiğinizde hemen tertemiz oluyor o akşamında. Sanki hiç pazar kurulmamış gibi. Büyük şehirlerde, özellikle Ankara ve Adana'da da var. Gözlemlediğim bu. İkincisi seçim günü, yani bir gün öncesinden, cumartesiden bütün afişler ve benzeri her şeyin kalkması. Sanki o propaganda dönemi hiç geçmemiş. Sanki o kadar yoğun afiş vesaire olmamış gibi hiçbir, neredeyse hiçbir izin kalmaması. Trafik oldukça tenha sanırım. Seçim nedeniyle herkes oy vesaire kullanmaya gidiyor ya da dinleniyor. Böyle bir durum var. Burası Ordu Evi. Buradan geçtiğimizde genelde sola dönerdik bulvara çıkmak için. Fakat önümüzdeki yol yeni açıldı. Ben oradan gidip Turgut Özal'a karışmayı deneyeceğim. Bir tarafta göl, su, diğer tarafta karlı dağlar. Evet, bu yeni yapılanlar da göl manzaralı, oldukça kıymetli ve manzaraları şahane. Güzel ülkem fırsatlar ülkesi. Her zaman yeni yapılacak bir yerler vardır. Oralarda mesela bir sürü boşluk var. Yakında imara, tarıma, e, inşaatı açarlarsa şaşmamak lazım. Buralarda da var. Her yer İnşaatçı bir bakış açısıyla her an bir kararla dönüşüme tabi tutulabilir.
Şimdi Kurttepe'den yukarı doğru çıkıyoruz. Köprüden karşıya geçeceğiz. Bugün çiçekli rotasını yapacağız ama tersten yapıyoruz. Üç kişiyiz bugün yine. Mahmut abi, Metin abi, ben. Yusuf abi yok. Devam ediyoruz.
Frene basma diyorum yani.
Ya bu ne ya, bir ya. Topalak'a doğru devam ediyoruz. Birazdan güzel bir tırmanışımız var. Sonra Örcün kamp alanına doğru devam edeceğiz. Şu karşıdaki tepenin zirvesine çıkacağız. Yol gözüküyor yukarıda. Güzel bir rampamız var şimdi. Yokuşumuz başlıyor buradan.
Oo. Burası da konseptmiş. Yeni.
Buz gibi. Şapkan ıslak.
Çatalan'dan geliyor değil mi bu su?
Şapkan ıslak. Buz gibi.
Şimdi yine güzel bir inişimiz var. Bu rota hep böyle iniş çıkış iniş çıkış sürekli.
Bugün şanslıysak gelincikler de görmemiz lazım yolda ama bakalım. İneklerle martıların kardeşliği. Orada beraber bir şeyler yiyorlar.
Şu karşıdaki dağlar karlı olduğunda efsane görünüyor burası. Şimdi kar yok. Örcün kamp alanının yokuşu burası. Hemen sağ taraf Örcün kamp alanı. İndikten sonra sağda.
Buralar hep çilek bahçesi oldu. İnsanlar gelip kendileri toplayabiliyorlar. Çok sayıda gideceğimiz güzergahta çilek bahçesi oldu çünkü getirisi yüksek. Tarladan toplandığından, taze olduğundan piyasanın belki de iki katı fiyata satılıyor. Tabii organik deniyor ama organik olmadığını biliyoruz. İlaçlama, hatta eskilerin tabiriyle zehir derlerdi. Börtü böceği öldürdüğünden ilaç diyerek biz belki de durumu normalleştiriyoruz ve kabul edilebilir hale getiriyoruz. Oysa ki bunlar da organik değil. Sürekli verim sağlayabilmek ve böceklerden uzaklaştırabilmek için sürekli bir zehirleme yapmaları gerekiyor. Bu yol boyunca özellikle Çiçekli'nin orada da yine böyle çilek tarlaları, kahvaltı mekanları, sıkmacılar falan çok.
Normalde bu barajın suyunu bıraktıklarında burası da hep su doluyor. Bırakmamışlar daha. Şimdi bir elimizi yüzümüzü yıkadık burada. Askinin yeri. Şöyle devam edeceğiz. Kuşlar dans ediyor yukarıda. Dönüyorlar. Çiçekli rotamız şuradan şöyle devam edecek. Şu karşısı da Narlı Bahçe piknik alanı. Daha önce gittik oraya. Videolarda var. Yolu da şu karşıdaki yoldan geliyoruz. Tarlaların, bahçelerin içinden. Bu sefer uğramayacağız. Buradan baktık. Rotaya devam edeceğiz. Şu V S'yi yazan yerin arkası Çatalan Barajı. Kapakları da hemen şu sol tarafta. Kapakları açmamışlar henüz. Su az. Burası da Şelale Park. Burası çilek bahçesi. Bu yol boyunca çok fazla çilek bahçesi var. Herkes eline sepeti alıyor, gidiyor, topluyor, geliyor. Bir de nar bahçesi çok. O narlı bahçenin etrafı full. Nar ağaçları dolu. Şu sağ taraftaki ağaçlar da hep nar ağacı.
Çiçekli şenlenmiş. Bir taraftan ekinler, patatesler, çilekler, her şey coşmuş durumda. Her yer yeşermiş. Çiçekler açmış.
Bahçeleri var. Piknik yapıyor insanlar. Burada da böyle. Evet.
Çiçekli köy burası. Metin abinin yeni bisikleti. Tabii ki de seti söylemeye gerek yok. Lakabının hakkını veriyor. Yine full X T R. Bu kadroyu da yeni buldu. Hemen dizdi. X T R Metin diye boşa demiyoruz. Çiçekli köyünün meydanı da burası. Camide bir mola verdik şurada. Şimdi devam ediyoruz. Cihazı test etmeye devam ediyoruz. Şimdilik hiçbir sorun yok. Bayağı güzel. Önümüzde iki tane daha yokuş var. Ee, bu yokuşların listesini de biraz daha araştırdım. Ee, bu inceleme videosunda söylememiştim ama o listeye girebilmesi için yokuşun beş yüz metreden fazla ve yüzde üç eğim ortalamasından yukarıda, yüzde üç ve üzeri eğim ortalamasına sahip ve beş yüz metrenin üzerinde olan tüm yokuşlar o listeye girebiliyormuş. Bu bilgiyi de yeni öğrendik. Eğer inceleme videosunda izlediyseniz bu bilgi orada yoktu. Tekrar söyleyeyim. Önümüzdeki yokuşların listesinde listesinde yokuşları görebilmek için yokuşun yüzde üç eğim ortalamasına, en az yüzde üç eğim ortalamasına sahip olması ve beş yüz metreden uzun olması gerekiyor o listeye girebilmesi için. Onun üzerindeki tüm yokuşlar listeye ekleniyor. Yani bugün mesela bizim beş yokuşumuz vardı. Üçünü çıktık. İki tane kaldı. Normalde bu yol boyu hep gelincik olur. Yan taraflarda. Kırmızı kırmızı. Henüz daha açmamış gelincikler. Çok azıcık var sol tarafta. Belki ileride görürüz. Buralarda da var biraz gelincik.
Şu an biz gölün karşı tarafındayız. Yani gölün tam karşı tarafı şehir merkezi. Şehir merkezi ile aramızda göl var.
Karaömerli Köyü.
Burası Karaömerli Köyü. Gölün hala karşısındayız. Birazdan o tarafa geçeceğiz. Şehir tarafı karşı taraf. Gölün karşısı. Burada yine bir hayrat vardı. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Mart'ın sonundayız. Nisan'a geçiyoruz. Adana'nın sıcakları başladı. Bunaltmaya başladı. Mahmut abi yeni stadın oradan düz gitti. Evine doğru. Biz de şimdi Çukurova Üniversitesi'ne doğru gidiyoruz. Oradan eve geçeceğiz. Şu yeni köprü yapılınca setin üstünden pek gitmez olmuştuk. Dönüşü setin üstünden yapalım dedik. Uzun zamandır kullanmıyoruz burayı da. Eve de çok az kaldı zaten. Menderes'ten eve doğru geçeceğiz. Bugünlük de toplamda altmış kilometre civarı bir tur oldu. Bir sonraki turda görüşürüz. Bugünlük de bu kadar.